Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün matematik dersimizde kesirler konumuzu beraber işleyeceğiz. Hatırlıyorsanız geçen ders kesirler konumuza bir giriş yapmıştık. Neyden bahsetmiştik? Evet, birim kesirlerden bahsetmiştik. Bugün ise bir çokluğun birim kesir kadarını belirlemeyi beraber öğreneceğiz. Problemler çözeceğiz, alıştırmalar yapacağız. Bu sayede konumuzu iyice pekiştirmiş olacağız. Peki birim kesire bakalım, hatırlıyor musunuz? Hatırlayan var mı aranızda? Evet, birim kesir bir bütünün parçalara ayrılmasıydı ve bu her parçanın birbirine eşit olmasıydı. Peki birim kesiri nasıl ifade ediyorduk? Evet, kesir çizgimizin payda kısmına o bütünü kaç parçaya ayırıyorsak onu, pay kısmına ise birim kesiri bulmak istediğimiz için her daim de bir yazıyorduk. Değil mi çocuklar? Evet, gelin o zaman ısınma sorusuyla dersimize bir giriş yapalım. Soru bize ne diyor? on iki kalemin üçte biri kaç kalem eder? Ben size görseller yardımıyla bu soruyu biraz görselleştirmek istiyorum. O yüzden üç tane bardağımı ve on iki tane kalemi de elime aldım. Soru bizden on iki kalemin üçte birini sorduğu için bu üç bardağı elimdeki on iki kalemi eşit bir şekilde paylaştırmak istiyorum. Bunu peki nasıl yapabilirim? Evet. Her bardağa öncelikle birer kalem koyarım. Ondan sonra ikişer kalem ve elimde hiç kalem kalmayana dek bu paylaştırma işlemine devam ederim. Ve son kalemimi de bardağıma koydum. Değil mi çocuklar? Gelin soruya bir daha bakalım. Sor, benim kaç tane kalemim vardı? on iki tane kalemim vardı. <clears throat> Soru benden bu kalemleri üç gruba ayırmamı istiyordu, değil mi? Ve bu üç gruptan bir grupta bulunan kalem miktarını soruyordu. Evet, <clears throat> ben bu kalemleri üç gruba ayırdım ve bu bir gruptaki kalem miktarını bize sorduğu için sayalım bakalım o bir grupta kaç tane kalem varmış? bir, iki, üç ve dört. O halde bizim bu on iki kalemin üçte biri kaçmış? dörtmüş. Evet, bunları böyle nesneler yardımıyla bulabiliriz. Ben buraya bir <clears throat> model de çizebilirdim. O şekilde de bulabilirdik. Ama ben sizin işinizi daha çok kolaylaştıracak bir size formül göstermek istiyorum. <clears throat> Bu formülümüz de bir sayının kesir kadarı bulunurken sayı kesrin paydasına sayı kesrin paydasına bölünür çocuklar.
Bulduğumuz sayı kesrin payı ile de çarpılır çocuklar. Tamam mı? Ne yapıyormuşuz? on iki kalemimizi paydaya yani üçe bölüyormuşuz. on ikinin içinde üç kaç kere var çocuklar? Çarpım tablosunu hatırlıyoruz. Evet, dört kere var. sıfır, sıfır. dördü de pay ile yani bir ile bir etkisiz bir elemandı biliyorsunuz. Ama biz usulen yine de çarpalım dört. İşlemimizle de formülümüzle de bu soruyu cevabı tescilledik değil mi? O zaman geçiyorum bir diğer soruya. İçinde on beş şişe süt olan kolideki sütlerin üçte biri içildi. İçilen şişe süt sayısını bulalım. Evet, on iki tane şişe sütümüz varmış bizim. Ve bu kolideki sütlerin üçte biri içilmiş. Yani soru bizden ne istiyor? Soru bizden on beş şişe sütü üç gruba ayırmamızı istiyor. Elimizde on beş şişe sütümüz var. Evet, o zaman biz bunları üç gruba bir ayıralım. bir, iki ve üç. Ayırdık mı çocuklar? Ayırdık. Bizden bu on beş şişe sütün üç grubundan birini soruyor değil mi? Yani birinin içildiğini söylüyor daha doğrusu. Bu bizim birinci grubumuz olsun ve biz buna içildi diyelim. Soru bizden ne istiyordu çocuklar? Evet, içilen süt miktarını istiyordu. Yani o zaman sayalım, içilen süt miktarımız kaçmış? bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman bizden içilen süt miktarı kaçmış? beş. O zaman biz az önce bir formül öğrenmiştik. O bizim işimizi daha çok kolaylaştırıyordu. Neydi o formül? Bir bakalım. on beş şişe sütümüz vardı. Bunu biz paydaya bölüyorduk. on beşi üçe böleceğiz o zaman. on beşin içinde üç kaç kere var? Evet, beş kere var. on beş kere üç. beş kere üç, on beş. Ve bunu biz pay ile çarpıyorduk. Yani beş çarpı bir de eşittir beş. İşlemle de cevabımızı tasdikledik. Geçiyorum bir diğer soruya. Zeynep aşağıda verilen on altı çiçeğin dörtte birini boyamak istiyor. Kaç tane çiçek boyaması gerekir? Ben Zeynep'in çiçeklerini aldım. Ne yapıyorduk? Zeynep on altı çiçeğin dörtte birini boyamak istediği için bu on altı çiçeği dört gruba ayırıyorduk. Birinci grubum, ikinci grubum, üçüncü grubum ve dördüncü grubum. Bu dört gruptan birini boyamak istiyormuş. O zaman ben bu üstteki gruba boyadığı grup Diyorum. Kaç tane çiçek, çiçek boyamak istiyormuş? Bu boyadığı grupta bir, iki, üç ve dört. Zeynep'in o zaman boyadığı çiçek sayısı dörtmüş. Bunu işlem ile de yapmamız gerekirse ne yapıyorduk? on altı tane çiçeği paydada yazan dörde bölüyorduk. on altının içinde dört kaç kere var çocuklar? Evet, dört kere var. dört kere dört on altı, sıfır, sıfır ve payda yazan bir ile biz ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Çocuklar, bu payda bir yazsa dahi ben sizin çarpmanızı istiyorum. Çünkü ilerleyen derslerimizde bu sefer basit kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Orada da payda ne, payda ne yazarsa yazsın çarpacağız, tamam mı çocuklar? Geçiyorum ve bir diğer soruma. Sınıf kitaplığındaki toplam yirmi bir kitabın üçte biri ilk rafa dizilecektir. Buna göre kaç kitap dizilmesi gerekir? Ben size yine hazırladım böyle bir kitaplık. Bu bizim kitaplığımız olsun. Ne yapacakmışız? Biz yirmi bir kitabın üçte birini ilk rafa dizecekmişiz. Bunlar da bizim o zaman kitaplarımız olsun. Yani soru bize ne diyor? yirmi bir kitabı üçe bölelim ki her rafa eşit miktarda kitabımız düşsün, değil mi? O zaman biz ne yapıyorduk? Kitabımızı, kitap sayımızı paydada yazan üçe bölüyorduk. yirmi birin içinde üç kere yirmi birin içinde üç kaç kere var çocuklar? Evet, yedi kere var. yedi kere üç, yirmi bir, sıfır, sıfır ve payda yazan bir ile de çıkan sonucumuzu çarpıyorduk. Evet. Neymiş o zaman? Bizim rafa dizeceğimiz kitaplar yedişer tane olması gerekiyormuş. Neydi? yedi, on dört, yirmi bir. Evet, bütün kitaplarımızı raflara dizmiş bulunduk. Bize ne diyordu? İlk rafa dizilecek kitap sayısı. Kaç bizim ilk rafa dizilecek kitap sayımız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Bulmuş olduk. Diğer sorumuza geçelim. Çeyreği yirmi bir olan sayının yedide biri kaçtır? Çeyrek neydi çocuklar? Bizim bir bütünümüz oluyordu. Mesela örneğin bu bir karemiz olsun. Karemizi biz dört eşit parçaya bölüyorduk ve bizim bir parçamız çeyrek oluyordu. Değil mi? Çeyreğimiz yirmi bir ise o zaman bu da yirmi birdir, bu da yirmi birdir ve bu da yirmi birdir. O zaman biz bu bütünün toplam kaç olduğunu bulmamız, bulmak için ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. Yani yirmi bir ile dördü çarpıyorduk. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Toplam sayımız bizim seksen dörtmüş. Bizden ne istiyor? seksen dört sayısının yedide birini istiyor. Bunu nasıl buluyorduk? O zaman biz seksen dördü öncelikle paydada yazan yediye bölüyorduk. Ondan sonra payda yazan sayıyla çarpıyorduk, değil mi?
sekizin içinde yedi kaç kere var? bir. bir kere yedi, yedi. sekizden yedi çıktı. bir. dördü aşağı indirdik. on dört. on dördün içinde yedi iki kere var. iki kere yedi, on dört. Bunları da çıkartıyoruz. sıfır, sıfır. Cevabımızı bulduk. Diğer sorumuz ne diyor? Esin yetmiş iki metre yolun sekizde birini yürümüştür. Buna göre Esin kaç metre yürümüştür? Bu soruyu nasıl yapacağız çocuklar? Tahmininiz var mı? Evet. Ne yapacaktık biz? Bütün yolumuzdan bizden istediğini bulmak için paydada yazan sekize bölecektik. yetmiş iki, yetmiş ikinin içinde sekiz kaç kere var çocuklar? Çarpım tablosunu hatırlıyor musunuz? Kaçla sekizi çarparsak yetmiş iki bulurduk? Evet. dokuzu çarparsak yetmiş iki bulurduk. dokuz kere sekiz yetmiş iki. sıfır. Payda yazan bir ile de çıkan sonucumuzu çarpıyorduk. Bizden ne istiyordu? Esin'in kaç metre yürüdüğünü. Zaten bize de Esin sekizde birini yürümüş demişti. O zaman cevabımız dokuz olacak. Diğer sorumuza geçelim çocuklar. Lale Hanım elindeki otuz iki fındığın dörtte birini yemiş ve geri kalanı oğluna vermiş. Lale Hanım oğluna kaç adet fındık vermiş? Soru bize bunu soruyor. Bu soruyu nasıl yapacağız? Öncelikle Lale Hanım'ın yediği fındık sayısını bir bulalım. Onda nasıl buluyoruz? otuz ikiyi paydada yazan dörde bölüyoruz. sekiz, otuz ikinin içinde dört, sekiz kere var. sekiz kere dört, otuz iki. Ondan sonra payda yazan bir ile sekizi çarpıyoruz. sekiz. Peki cevap sekiz mi çocuklar? Hayır. sekiz Lale Hanım'ın yediği fındık sayısı. Bize ne soruyor? Oğluna kaç adet fındık verdiği. Oğluna kaç adet fındık verdiğinde nasıl buluyoruz? Lale Hanım'ın elinde bulunan toplam fındıktan yediği fındığı çıkartıyoruz ve oğluna verdiği fındık sayısını bulmuş oluyoruz. Bu da tamamsa diğer sorumuza geçelim. Melih bir günün üçte birini uyu- uyuyarak geçirmektedir. Melih'in bir günde kaç saat uyuduğunu bulalım. Bir gün kaç saat çocuklar, hatırlıyor musunuz? Bunu öğrenmiştik. Evet, bir gün yazalım. yirmi dört saat saatti. Melih ne yapıyormuş? Bu yirmi dört saatin üçte birini uyuyormuş. Melih'in uyuduğu saati bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Evet, yirmi dördü üçe bölmemiz gerekiyor. yirmi dördün içinde üç kaç kere vardı? Evet, sekiz kere vardı. sekiz kere üç yirmi dört. sıfır. Payda yazan sayı ile de çıkan sonucumuzu çarpıyorduk. sekiz. Ne yapıyormuş? Melih günün sekiz saati uyuyormuş. Soru bize ne soruyordu? Melih'in bir günde kaç saat uyuduğunu soruyordu zaten. O zaman biz cevabımızı bulduk. Melih çok iyi yapıyormuş. sekiz saat uyuyormuş. Evet, hepimizin sekiz saat uyuması gerekiyor değil mi çocuklar?
Melih'i de tebrik ediyoruz bu konudan dolayı. Evet, bugünkü işleyeceğimiz ders bu kadardı çocuklar. Bu dersimizde neler öğrendik? Bir çokluğun birim kesir kadarını bulmayı öğrendik. Alıştırmalar yaptık, problemler çözdük. Konumuzu iyice pekiştirdik değil mi çocuklar? Ben sizin evde de pekiştirmeye devam etmeniz için size bir çalışma kağıdı hazırladım. Bu çalışma kağıdını evinizde çözün, bir sonraki dersi getirin. Beraber kontrol edelim. Doğru, doğrularınızı, yanlışlarınızı beraber inceleyelim, tamam mı çocuklar? O zaman hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.